<clears throat>
Leke leke. Ben de onlar şey mi dedim acaba?
Kurt lekesi. Arkadaşlar bu meyvelerimizin üzerindeki görünen lekeler kurt lekesi. Parmaklarımızın narin nazik olduğu zamanlardaki yaptığı deformasyonun sonucu yaprak büyüdükçe bu şekilde kendisini belli ediyor. Bu ara İmamlı'dayız. Yılmaz Uğraş serasında. Yaklaşık 3 yıldır düzenli kontrolünü yaptığımız bahçelerden birisi arkadaşlar. Ocak doğumu dallarımız bugünlerde hasada gelik durumda. Yanında da fidanlarımız, fidan kalitemiz, kökler böyle devam ediyor. <clears throat> Şubat içerisindeki doğumlarımız da bunlar. Çok güzel parmak uzunlukları, çok kaliteli. Yine ocak içerisi doğum yapmış bitkimizin hasada gelmiş dal arkadaşlar. Neredeyse 25 santime yaklaşık üst parmaklarımızın uzunluğu gibi, patlıcan gibi arkadaşlar neredeyse. <clears throat> Bitkimiz ve kök temiz, güçlü. Kısa sürede, kısa zamanda hasat edilmesi gereken bir dalımız arkadaşlar bu da. Çok güzel fidana da yanında. Bahçemiz arkadaş standart dal veren bir bahçe. Çok güzel dal ortalaması yakaladığımız bir bahçe. 3 yıl boyunca da böyle devam etti. Bundan sonra da devam edecek çünkü zaten gelen fidanlarımız, dallarımız ortada. Kütür çok kalın durumda. Zaten istediğimiz, hep söylediğimiz de bu.
Çiçek dönemine denk gelen dallarımız da olmadı değil arkadaşlar. Oldu ama ağırlıklı Haziran içerisinde doğum yapacak bahçemiz. Evet. Haziran içinde doğum yapacak. Kütürü şu an bile doğum için yeterli. Müthiş kökler. Bitkimiz burada, buralarda kökler arkadaşlar. Tertemiz kökler. Dallarımız. Evet arkadaşlar. Bahçemizin genel durumu bu.